Çocuklar hepinize merhaba. Soruyu incelediğimiz zaman e, adımları koşarken seksen santim, yürürken yetmiş santim olduğunu söylüyor. Ve e, yarışmayı koşarak ve yürüyerek bitirdiği iki durumda adım sayılarının farkının on iki olduğunu söylüyor. E, buna göre parkur en az kaç metredir bunu soruyor. Şimdi biz şu adım sayıları farkı on iki olma durumunu önce ihmal ediyoruz. Önce parkur en az kaç santimetre olur onu bulmamız gerekiyor. seksene ve yetmişe tam bölünmesi için seksenin ve yetmişin ekoklarını bulmamız gerekiyor. Bunun ekoklarını bulduğumuz zaman ona böldük sekiz, yedi. Bunlar aralarında sal çarptık elli altı, onla çarptık beş yüz altmış bulduk. beş yüz altmış santimetre bu yolun uzunluğunun en az alabileceği mesafe. Yalnız beş yüz altmış santimetre olduğu zaman seksen santimetrelik adımdan yedi tane, yetmiş santimetrelik adımdan sekiz tane atması gerekiyor. Ve ikisi arasındaki fark bir oluyor. Yani bir adım fark oluyor. Bunun on iki adım fark olması için adım sayısı on iki katına çıkıyor. O zaman aynı oranda yolun da on iki katına çıkması lazım. Yani beş yüz altmış çarpı on ikiden beş bin yedi yüz yirmi buluruz. Bunu da metreye çevirirsek altmış yedi tam yüzde yirmi buluruz.